Peki. Bismillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillah ve ala alihi ve sahbihi evliyaillah. Evet. Ad-darbu thani. Hani geçen derste şöyle demişti müellifimiz. Thumma hâzâ darbani demişti. Yani bu müteaddi fiili mef'ulu hasf edilen müteaddi fiil iki türlüdür demişti. İşte birinci tür fiilin ıtlakı fiilin taklidinden kinaye olduğu bir yerdi. Onu zikretti. İkinci dar ellâ yukta, yani ikinci tür ellâ yukta'an nazaru anil mef'uli. O anil mef'uli olması uygun arkadaşlar. Yani mef'ulden nazar kat edilmez. Yani mef'ul tamamen ıskalanmış olmaz. Bel yuksadu, belki mef'ul maksudtur ama ve la yuzkeru lafzan. Lafzan zikretmiyoruz. Ve yukadderu bihasebil karaini ve karinelere göre ne yapılır? O mef'ul takdir edilir. Vel garadu fi zâlikel harfi umurun. Bu hasften maksat da birkaç şeydir. Yani o mef'ulü zikir etmeyip takdir etmek. Yani biliyorsunuz takdir etmek demek yani lafzan olmadığı halde onu var olduğunu düşünmek. İşte minha o nüktelerden birisidir. Kasdul beyani ba'del ibham. İbhamdan sonra beyan, yani açıklamak. Yani bunu el beyanu ba'del ibham ve el tafsilu ba'del ibham ve el tafsilu ba'del icmal vesaire denilir. Bu ifadeler birbirine yakındır. Bütün bunlarda arkadaşlar Araplar, yani bu üslup el-tafsilu ba'del icmal ve el-beyanu ba'del ibham ve el-beyanu ba'del icmal neyse bu Arap lisanında önemli bir üsluptur. Ve Araplar bir mananın muhatap nezdinde iyi zihnine oturması ve muhatap tarafından iyice içselleştirilmesi için ne yaparlar? Bu el beyanu ba'del ibham yaparlar. Yani önce konuyu mübhem zikrederler. Tabi mübhem zikredince otomatikmen muhatabı ve dinleyiciyi, okuyucuyu bir merak moduna sokuyorsunuz.
Ondan sonra ne yapıyorsunuz ki zaten tefsirde de geçti. O merakını gidermek üzere tafsilat verdiniz mi o mücmele veya o mübeyyeni, o mübhemi beyan ettiniz mi? O muhatabın zihnine daha iyi oturmuş, yerleşmiş olur. Kema fi fi'lil meşiyeti, mesela meşiyet fiili ki bu örneği tefsir dersinde de verdim. Felev şa'a, yani Allah dilese. Bakınız, şa'a müteaddi bir fiildir. Mef'ul ister. Ama burada mef'ulü zikir edilmemiş. Zikir edilmeyen mef'ul de hani nesiye mensiyen hazf edilmiş değildir. Belki mef'ul yine takdiren yani mukadder olduğunu düşünüyoruz. Ama niçin hazfetmişiz? Çünkü burada hazfedilince bir ibham yapılmış oluyor. Yani bir nevi belirsizlik yapılmış oluyor. Dolayısıyla muhatap merak moduna sokulmuş oluyor. Lehedâkum ecmaîn denince ha bu cevap cümlesiyle anlıyoruz ki yani felev şâ'a hidayetekum lehedâkum ecmaîn. Onun için hidayetikum. Fe innehu, çünkü izâ semi'a sâmi'u felev şâ'a, dinleyici bu felev şâ'a cümlesini duyunca taallakat nefsuhu bi şey'in inbeheme aleyhi la yedri mâ huve. Onun nefsi yani zihni bir şeye taalluk, yani zihni bir şey meraka geçer. Neyle merakı geçer? Bir şeyin inbeheme aleyhi. Ona mübhem kalan zihni bir şeye bağlanır. Yani bir nevi düşünmeye geçer ki ama la yedri ma huve. O mübhem şeyin ne olduğunu bilmez. Lemma zukirel cevabu, yani lehedâkum cevabı gelince istebanel mübhemu, mübhem açıklanmış olur ve böylece muhatabın zihnine daha iyi oturmuş olur. Böylece yani böylece sanki böyle zihnine çiviyi çakar gibi çakmış olursunuz. Evet, biz dedik Ve yukadderu bi'adsebil karaini, yani dedik ve la yuzkeru lafzan ve yukadderu, o mef'ul hasf edilmez, zikir edilmez ve karinelere göre takdir edilir dedi. İlla bu ondan istisnadır. Ancak en yekune taallukuhu bihi gariba. Ancak fiilin o mef'ule taalluku ilginçse, yani sıra dışı bir şeyse o zaman felâ budde min zikri, o zaman o mef'ulü zikretmek gerekir. Hasf edemezsiniz. Mesela ne gibi? Kekavlihi, şairin şu sözünde olduğu gibi. Felev şi'tu en ebki demen lebbekituhu aleyke velakin sahatu sabri evsa'u. Evet diyor. Felev şi'tu, eğer diyor dileseydim, ne dileseydim? En ebki demen. Bakın istişar buradadır arkadaşlar. Yani bukain daha doğrusu en ebki demen o birlikte. Yani kan ağlama sıra dışı bir şeydir. İşte bu meşiyet, şi'tu zımnındaki meşiyet o sıra dışı olan buka uddeme taalluk edince mef'ul, şi'tunun mef'ulü hasf edilmemiş, en ebki demen zikredilmiştir. O en ebki demen şi'tunun mef'ulüdür. Yani eğer kan ağlamayı isteseydim lebekituhu aleyke, senin üzerine kan ağlayacaktım. Yani gözlerim, bu tabi kan ağlamak şundan kinaye kullanılır. Yani öyle uzun bir zaman ısrarlı bir şekilde ağlıyor ki sonunda gözyaşı kalmıyor. Bu bizim bildiğimiz su rengindeki berrak gözyaşı kalmıyor. Artık gözünden kan akmaya başlıyor. Yani dolayısıyla kan ağlamak ısrarlı ve uzun bir ağlamadan kinayedir. Eğer diyor senin üzerinde dileseydim çok uzun ısrarlı bir şekilde ağlardım. Velakin sahatu sabri evsa'u, ancak sabır meydanı daha geniştir. Dolayısıyla senin ölümüne karşı ah oh etmekten ziyade o sabrın geniş alanına girip sabredeceğim diyor.
Ve minha yine o mef'ulün hasf edileceği nüktelerden birisi de mef'ulün hasfinin gerekçelerinden birisi de yani nüktelerinden birisi de def'u ibtidari zihni ila gayril muradi, yani zihnin maksud olmayan bir manaya geçişini engellemek için ne yapılır? Mef'ul hazf edilir. Bu ama ilginç bir şeydir. Buraya iyi dikkat edelim arkadaşlar. Kekavlihi şu şiirde olduğu gibi ve kem zütte anni min tahamuli hadisin ve sevreti eyyamin hazezne ilel azmi diyor. Ve kem zütte, bu kem kemi haberidir. Züttenin mef'uludur. Mahallen mansup. Zütte zâde yezudu zevden kökünden. Def etme anlamında. Yani sen diyor ve min tahammuli hadisin kemin beyanıdır. Yani sen diyor nice kerreler benden nice olayın üzerime çökmesini benden def ettin. Yani olayların üzerime çökmesini benden çokça def ettin. Ve vesevreti eyyâmen ve yine günlerin şiddetini de benden def ettin. Dedik ya züttü zevt kökünden def etme anlamında. O günler ki hazezne, yani onlar benim vücudumu kestiler kestiler ta nereye kadar kestiler? O eti ilel azmi, kemiğe varıncaya kadar böyle etimi yani parçalayıp kesen o günlerin şiddetini de benden def ettin. Yani kısaca benden çok öldürücü sıkıntılar, olaylar, gün zaman içerisinde gelen sıkıntı ve olayları benden def ettin. Feinnehu burada istişhad hazez nedir arkadaşlar? Hazeznenin mef'ulu ellahmedir. O hazfedilmiş. Niye? Çünkü Eğer mef'ul zikir edilseydi ve hazazne lahme denseydi şöyle mana anlaşılabilirdi. Yani burada ifade edilmek istenen o günlerin şiddetinin eti kesmesi. Halbuki bu eti kesmesinden ziyade burada söylenmek istenen o kesme eyleminin ta kemiklere ulaşmasıdır. فَاِنَّهُ lem yufhem ennel mahzuze el-lahmu. Bu cümleyle, yani hazazne ilel azmi şeklinde gelen bu cümleyle kesilenin et olduğu, yani hazazne deyince kesilenin et olduğu bilinmiyor. Hatta ancak şöyle bilinebiliyor. Ulime ennel hazze vasale ilel azmi, yani o kesmenin kemiğe dayandığı, yani bıçak kemiğe dayandı diyorlar ya. Yani birden o hazazne deyince ondan sonra mef'ul gelmeyince orada kesilenin et olduğu anlaşılmadan hemen o kesmenin etleri kesip ta kemiğe dayandığı ifade edilmiş oluyor. Felev kâle, eğer bu şair hazezne lahme deseydi, o hazezne, o nun cemi müennes gâib nunudur, eyyame gider. Evet. Eğer öyle deseydi, tuhime evvelen, öncelikle şu mana anlaşılabilirdi. Ennel maksuda el-ihbaru bihazzil lahmi min gayri nazarın ila intihaihi ilel azmi. Yani sanki maksadı şu olmuş olacaktı. Yani o kemik günlerin şiddetinin etini parçaladığı. Ha, kemiğe dayanıp dayanmadığına bakılmaksızın. Halbuki bu kast edilmiyor. Hazazne lahme denilseydi böyle bu mana anlaşılacaktı. Halbuki burada şairin kast etmek istediği o kesme eyleminin kemiğe dayanması. Onun için mef'ul, hazaznenin mef'ulü olan el-lahm zikir edilseydi zihin başka maksat olmayan bir manaya geçecekti. Onu önlemek için mef'ul olan el-lahm hazf edilmiş, hemen ardında ilel azme yer verilmişti.
Tuhime evvele, önce şöyle anlaşılacaktı ki ennel maksuda el ihbaru bi hazzil lahmi, maksat yani etin kesildiğini haber vermek, min gayri nazarın ila intihaihi ila'l azmi, onun kemiğe dayanmasına bakılmaksızın. Halbuki bu mana maksud değil. Maksud olan şudur: o kesme ameliyenin direkt kemiğe dayanmasıdır. Evet. Ve minha, yine bu mef'ulün hazf nüktelerinden birisi de iradetu zikrihi thaniyen ala vecihin yetadammenu iqa'al fi'li ala sarihi lafzihi izharen li kemalil inayeti bivuku'ihi aleyhi. Yani fiilin mef'ul üzerine vakı olmasının çok önemsendiğini ortaya koymak için ne yaparsınız? Önce fiilin mef'ulünü zikretmezseniz ta ki ikinci kez fiil bir lafzı üzerine vakı olsun. Kekavlihi mesela şair diyor ki قَدْ طَلَبْنَا فَلَمْ نَجِدْ لَكَ فِي السُّدَدِ وَالْمَجْدِ وَالْمَكَارِمِ مِثْلَا. Biz diyor aradık. Neyi aradık? Bak talebna fiili mef'ulü hazfedilmiş. Niye? Çünkü o fiilin yani talebin diyelim mef'ulün lafzı üzerine vuku'u sarahat, sarih lafzı üzerine vuku'u çok önemsendiği için. Yani felem necid leke fis-su'dedi vel mekârimi misl. Yani biz diyor senin için aradık. Felem necid leke fis-su'dedi, yani senin için bir benzer aradık ama ne şeref yücelikte, ne şerefte, ne de mekarim yani güzel ahlakta senin mislini bulamadık. İşte misler lem necidin mef'uludur. Arada diyor şair şunu irade etti. İqa'a nefil vücdani alel misli sarihan. Yani O bulmama ameliyesinin sarahaten mislin üzerine vakı olmasını istedi. Dolayısıyla bunun için talebna leke mislen demedi. Felem yecid mislen. Bihilâfi mâ lev kâle talebna leke mislen felem necid. Evet. Tabi bu manaları arkadaşlar bu beyitlere alimler yüklemişler. O Allah rahmet etsin, o keskin zekalarıyla, o hummalı gayretleriyle bu manaları bu beyitlere alimlerimiz yüklemişler. Ha, bazı şairler bunu kast etmiş olabilir. Ama hem birinci beyt ve sevreti eyyâmin hazezne ilel azmi olsun, hem bu beyt olsun, şairlerin burada belagat alimlerinin söyledikleri incelikleri kastettiğini düşünmüyorum. Sadece biz cümleyi, yani belagat alimleri önlerinde bu örnekleri bulunca bu şekilde yorumlamışlar. Çünkü öyle rivayet edilir. Bir gün Ebu Nuvas, biliyorsunuz Abbas döneminin önemli şairlerindendir. Ebu Nuvas'la bir arkadaşı bir mektebin yanından geçiyorlar. Bakıyor ki hoca Ebu Nevas'ın şarapla ilgili, yani içkiyle, içkinin övgüsüyle ilgili bir beytini söylüyor. Ve şerh ediyor. Şerh edince de işte diyor Ebu Nevas burada şu manayı kastetmiş, onun için şu kelimeyi kullanmış, şu manayı kastetmiş, onun için şu kelimeyi kullanmamış, anlatıp duruyor. Tabi Ebu Nevas'ın arkadaşı Ebu Nevas'a döner bakır ki gerçekten siz bu manaları düşündünüz mü bu şiiri söylerken? Hayır vallahi hiçbirisi de aklıma gelmedi diyor. Evet. Ve minha yine mef'ulün hasf edilmesinin nüktelerinden birisi de et-teeddubu ma'al muhatabi fi misli hâzel beyt. Bu kad talebna beytinde olduğu gibi bu gibi yerlerde muhataba karşı saygılı olma. Nasıl? Yani şu şekilde bi en la yusarriha lehu bi ennehu talebe lehu mislen. Yani ona direkt senin için misil aradık demiyor. Yani böyle bir üslupla hitap etmemek için kad talebna leke mislen demiyor. Kad talebna diyor.
Ve devam ediyor. Ve ma ahsene kavli, benim diyor şu cümlem ne güzeldir. Fi şeyhinel imam Takiyyüddin Eşşeyh Şummuni, hocalarından birisidir. Min cümleti kasidetin emdahuhu biha, o şeyhimizi övdüğüm bir kasidenin bir kısmıdır bu beyt. Ahiden ma'na hâzel beyti, bu beytin yani kad talebna felen necid leke su'deden fis-su'dedi vel mecdi vel mekarimi misla, bu manayı alarak ama ala tariqin ebleğa minhum, bu beytten daha belir bir şekilde şöyle söyledim diyor. Yani ben de ona senin mislini aramak için aradık demedim. Kad talebna gelecek şimdi. Beyti şu. Ma talebna bi ilmina ennehuma leke fil mecdi vel mekarimi misla. Biz diyor ma talebna, senin için benzer aramadık. Bakınız, talebna'nın mef'ulü mislen hasf edilmiş. Niçin? Çünkü şöyle demek istemiyor. Yani senin mislini aramadık. Çünkü bunu deyince demek ki senin mislin var ki biz onun peşine düşmedik. İşte mislinin varlığıyla muhatabına hitap etmek istemediği için o talebnanın mef'ulü hem geçen beytte kad talebna leke fil mecdi ve su'dedi vel mekarimi misla, hem orada kad talebnanın mef'ulü hasfedilmiş, hem burada ikisinden de mef'ul. Çünkü muhataba senin mislini aradık veya aramadık gibi bir üslupla hitap etmeyi uygun bulmuyor. Çünkü bu hitap delalet ediyor ki onun misli var. Ama biz aramadık. Halbuki mislinin olmadığını söylemek istiyor. Ha ben, bu diyor niye daha belirdir? Hani yukarıda dedi ya ala tariqin ebleğe minhu. Çünkü yukarıdaki beytte evet beytte diyor senin mislini aradık. Ha demek ki misl vardı ki arama peşine düşmüş. Ama Suyuti beytinde biz diyor senin mislini aramadık. Niye aramadık? Li'ilmina, çünkü şunu biliyoruz ki ennehu mâ leke fil mecdi vel mekârimi misla. Çünkü Bildik ki senin mecde, şerefte ve güzel ahlakta bir mislin yoktur. Evet. Yani mana, yani övgü açısından hakikaten daha beliğtir. Evet. Peki. Yalnız burada o mislen manın ismidir. Harfi ravi için mansup gelmiştir. Ama amel haberi mukaddem olunca amel etmez, fakat burada car mecrur olduğu için amel verilebilir. Ama amel verilse bile mislen olmaz, mislun olur. Nazm için misla demiştir. Evet. Ve minhel ihtisar. O nüktelerden birisi de mesafeyi kısa kesmek. İnde kıyami karinetin daleti ala kastığı, muhatabın mütekellimin kastına delalet eden bir karine olunca ihtisaran mef'ul hasfedilir. Nav asgaytu ileyhi. Ey uduni. Yani kulağımı ona kabarttım Türkçe. Ve bena ala imraatihi. Ve hanımı üzerine bina etti. Yani kubbeten. O mef'ul karine ile bilindiği için ihtisardan dolayı hasfedilmiştir. Ve minhu yine bundandır. Rabbi erini anzur ileyke. Ey Rabbim bana zatını göster ki sana bakayım. Erinin mef'ulu zateke hasfedilmiştir ihtisarın. Ve minha yine mef'ulun hazf sebeplerinden, belagat açısından hazf sebeplerinden birisi tecennubul hücneti fi zikrihi. Onun zikrindeki çirkinlikten uzak durmak. Yani zikir çirkindir, uygun değil, uygunsuzdur. O uygunsuzluktan kurtulmak için mef'ul hasfediliyor. Ke kavli Aişe radıyallahu anha, Aişe validemiz, ma ra'eytu minhu ve la ra'a minni. Eyl avrata. Yani ben Resulullah'ın avretini, Resulullah benim avretimi görmedim. İşte avret zikri böyle hoş bir ifade olmayınca zikretmemişti. Mef'ul hasfedilmişti. Ve minha yine mef'ulün hasf sebeplerinden birisi muraatul fasileti. Ayet sonlarına uymak. Navma vedda'ake rabbuke ve ma qala. Yani ve ma qalake. Ama ayet sonları hep elifle bittiği için o kalanın mef'ulu olan kaf hasf edilmiş ki ayet fasileleri birbirine uysun. Ve minha yine o noktalardan birisi de ifade umumi, umumu ifade etmek. Ke kavli Teala vallahu yed'u ila darisselam. Yani yed'u kulle ahadin ila darisselam. Ey kulle ahadin.
Ve kavli ve nahvi zâ fi evvelil ebyatil atiyeti, bu evvelu ve nahvu zâ gelecek beytin başında diyor bunun benzeri, bunun benzeri ne gibi? Kehavfi zikrihi. Mesela mef'ulün zikrinden korktuğu için mef'ulü ne yapmıyor? Zikretmek istemiyor. Veya mechul bırakmak için mef'ulü hasfediyor vesaire. Ve te'til inkâri indel haceti ve gayri zâlik. Veya ihtiyaç olunca inkar etme imkanı bulunsun diye de mef'ulü hasf ediyor. Mesela diyelim ki muhatabınızın oğlunu dövmüş birisi, siz ona daraba Aliyyun ibneke deseniz artık o Ali'nin onun oğlunu dövdüğünü inkar etmeniz mümkün değil. Ama daraba Aliyyun, Ali dövdü. İbneke'yi zikretmezseniz ihtiyaç olduğu zaman adam gelip işte sen dedin ya Ali oğlumu dövdü. Sen diyebilirsin hayır ben senin oğlunu demedim ki. Ben söylemedim. İşte böyle inkar imkanı olsun diye de mef'ul hasf edilir. Ve gayri zâlike ve başka sebeplerden dolayı da hasf edilir. Evet arkadaşlar, burada duralım. Benim bir programım var. Biraz da doğrusu geç kaldım gibidir. Evet.